Öğlen yemeğine yetiştim, o yüzden otelde yiyeceğim. Evet, tavuk şiş falan var. Burada da çekeyim bir şeyler. Şu biryani denilen şey inanılmaz güzel bir şey bu arada. Yandaki pilav. Şöyle. Tikka. Şuraya koyayım. Uf, şu çok güzel bir şey işte. Ghost. Bunu ver bana, ben yerim ya. İşte şu sarı şeyler bahsettiğim safran ama bunda yine daha az hissediliyor. Zaten şu ikisinden başka bir şey alabileceğimi sanmıyorum herhalde, bakacağız ama. Bu ne? Tender. Bu ne diyor ya? Deneyeceğim. Lazanya gibi bir şey lan. Bu da patates gibi bir şey ama denemeyeceğim. Mushroom and bean. Fasulye miydi bean? Onu da bilmiyorum ki. Mantarlı böyle kremalı mısır var içinde. Bir şeyler bir şeyler. Bundan da birazcık şöyle. Şöyle denemelik. Noodle var. Boş ver. Bu ne? Karides mi? Evet, karides alınır. Ama çok karıştırmayayım ya, karides siktir et. Bu neymiş? Ben tabağımı Allah kaşığı içine düşürdüm. Can you take it please? Little. Yes. No, no. This. Yes. Enough. Thank you so much. No, no, enough. Şuraya bakalım. Ha, et. Burada da et. Şu sos olayı güzel de. Neymiş? Bu fish'e benziyor ya. Is this chicken or fish?
Is it chicken?
Chicken, okay.
Fish, fish, fish.
Fish? Anlamadım ki. Galiba somon. Ya balık malık hiç karıştırmayayım şimdi.
Hepsi aynı gibi görünüyor değil mi? Soslar moslar. Bugün biraz deneyeyim ya. Geçen gün hiç yemedim. Çok karışacak ama. Bugün son günüm. Deneme günüm olsun. Bu patates. This potatoes? Potatoes. Potatoes?
No, sir. This vegetables, Loki. This is Loki.
Loki.
Yeah, this is Loki. Indian vegetable.
Loki.
This is.
Ha, Indian. Deneyelim.
Yeah.
With curry?
This is not potato. This is Loki.
Ha, yok, no.
Pumpkin, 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 pumpkin.
With pumpkin.
Yeah.
Bunu da deneyeceğiz. Buranın sebzesiymiş. <clears throat> Tek elimde GoPro olunca böyle git gel yapıyorum ama. Evet. Bu neymiş? Evet, anlamadık yine. Bunu da deneyelim o zaman. <laughs> Teyzem nasılsın? İyisin. Gözlemeleri sen mi yaptın? Anadolu'yu geziyormuş değil mi? Çok yanlış anlamış şeyi. Programları. Abi ben hiçbir şey anlayamamaktan çok sıkıldım ya. <laughs> Burada karnabahar var. Burada sos sadece galiba. Evet, bunlar sadece sos oluyordu. Bu neymiş? Tikki. Ne? Burada mantarları pane gibi yapmışlar. Burada da mantar, normal mantar var. Oo, şu sos var ya, bir acı. İnanılmaz acı yani. Onu küçük bir kaba alayım. Kaba yalnız. Burada sushi var, sevmem. Füme et var. Bunlar gibi bir takım hareketler. Şu yoğurtlu şeyden alırım biraz. Bu bizim yoğurtlu bir şeye benziyor. Tzatziki ismi. Atsiki gibi. Humus. Humus bak ismi de aynı. <clears throat> He ya, şöyle bildiğimiz şeylerden. Bizim oralardan falan değil mi? Cocktail dressing. Tartar sos severim. Jalapeno and tomato salsa. Salsa sos. <laughs> Salsayı biliyor muyum bir tek kelime olarak? Salsa sos hemen. Ha şu şey ya. Pizza Hut'ta falan veriyorlar ya yanında, hiç sevmiyorum. Bu neymiş? Pepper salad. Bu ne lan? İlk kez görüyorum böyle bir şey. Güzel kokuyor. Deneyeceğim.
Peynirli bir şeyler. Peynir umarım güzeldir. Bir şey diyeceğim, burada inek ürünü kullanmıyorlarsa bu sütleri hangi sütten yapıyorlar? Şundan azıcık. Şöyle. Tamam. Şu neymiş? Boş ver şimdi onu. Şurada da bir şeyler var. Ha, bu kahvaltı. Yo. What is this? Special food.
It's a better side. It's a better side.
Chicken, chicken.
This one is chicken, this one is fish, and some assorted vegetables.
Okay. Okay, I don't want. Japon balık çorbasıymış. Evet, gerçekten içi balık dolu. Kapat. Cream of green. Evet. Yeterli. Kitab is something you. Ne oluyor? Şuraya koyayım ben kanki. Okey. 7 dakika olmuş lan, çok yemek almış. Ya. O salsa sos dediğim şeyin içinde safran dolu. Üf. Neyse. Ben yemeğe şey yapayım. Çok kötüydü la.